Bölüm yedi. Sağlam iman ve Allah'a güvenip dayanmak. Mü'minler düşman bölüklerini gördüler mi? İşte bu Allah ve peygamberinin bize vaad ettiğidir. Allah ve peygamberi doğru söylemiştir dediler. Bu onların inançlarını ve teslim oluşlarını arttırmıştır. otuz üç Ahzab yirmi iki. O inananlar ki başka insanlar tarafından bakın size karşı bir ordu toplanmış. Onlardan korkun ve korunun denince bu söz onların imanını arttırdı ve Allah bize yeter. O ne güzel vekildir diye cevap verdiler. üç Ali İmran yüz yetmiş üç. Öyleyse hep diri olup hiç ölmeyecek Rabbine güvenip dayan. yirmi beş Furkan elli sekiz. İnananlar sadece Allah'a güvenip dayanmalıdırlar. on dört İbrahim on bir. Bir karara varmak istediğinde artık Allah'a dayanıp güven. üç Ali İmran yüz elli dokuz. Kim Allah'a güvenip dayanırsa Allah ona yeter. altmış beş Talak üç. Gerçek müminler o kimselerdir ki her ne zaman Allah'tan söz edilse kalpleri korkuyla titrer ve kendilerine her ne zaman onun ayetleri ulaştırılsa imanları artar ve Rablerine daima güvenip dayanırlar. sekiz Enfal iki. Hadis yetmiş dört. Abdullah İbni Abbas'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Geçmiş ümmetler bana gösterildi. Peygamber gördüm. Yanında bir grup, sayıları on kişiyi geçmeyen insanlar vardı. Peygamber gördüm. Yanında bir iki kişi bulunuyordu.
Ve peygamber gördüm, yanında hiç kimse yoktu. Bu arada önüme büyük bir karaltı, büyük bir kalabalık çıktı. Onları kendi ümmetim sanmıştım. Bana, bunlar Musa'nın ümmetidir. Sen ufka bak dediler. Baktım, çok büyük bir karaltı. Diğer ufka bak dediler. Baktım, yine çok büyük bir karaltı. İşte bunlar senin ümmetindir. İçlerinde hesapsız azapsız cennete girecek yetmiş bin kişi vardır dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp evine girdi. Oradakiler de hesapsız azapsız cennete gireceklerin kim olduğuna dair konuşmaya başladılar. Kimileri bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinde bulunanlar olsa gerekir dediler. Kimileri bunlar İslam geldikten sonra doğup şirke bulaşmamış kimselerdir dediler. Ve pek çok şeyler söylendi. Bu arada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunların yanına çıktı ve ne hakkında konuşuyordunuz dedi. Hesapsız azapsız cennete girecekler hakkında konuşuyoruz dediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, onlar şifanın Allah'tan geldiğine inanıp büyü yapmazlar ve yaptırmazlar. Uğursuzluğa da inanmazlar ve onlar Rablerine güvenip dayananlardır buyurdu. Bu arada Ukkaşe İbni Mihsan ayağa kalkarak beni onlardan eylemesi için Allah'a dua et dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de sen onlardansın buyurdu. Sonra bir başka kişi daha kalktı. Beni de onlardan eylemesi için dua buyur dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu defa fırsatı değerlendirmekte Ukkaşe senden evvel davrandı buyurdu. Hadis yetmiş beş. Abdullah İbni Abbas'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi: Allah'ım, sana teslim olup hükmüne razı oldum. Sana inandım. Sana dayanıp güvendim. Yüzümü ve gönlümü sana çevirdim. Senin yardımınla düşmanlara karşı savaştım. Allah'ım, beni saptırmandan senin büyüklüğüne sığınırım ki senden başka gerçek ilah yoktur. Ölmeyecek, yalnızca diri kalacak sensin. Cinler ve insanlar hep ölümlüdürler. Hadis yetmiş altı. Abdullah İbni Abbas, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir: Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Sözünü İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığında söylemiştir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bu sözü müşrikler, bakın size karşı bir ordu toplanmış. Onlardan korkun ve korunun dediklerinde söylemiştir. Nitekim bu söz Müslümanların imanını arttırdı ve Allah bize yeter. O ne güzel vekildir demişlerdi. İbn Abbas'ın değişik bir rivayeti şöyledir. İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığı zaman son sözü Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bana yeter. O ne güzel vekildir demek olmuştur. Hadis yetmiş yedi. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, nakledildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennete girecek bir takım insanlar var ki onların kalpleri tevekkül ve Allah'a güvenmede kuşların kalpleri gibidir. Hadis yetmiş sekiz. Cabir İbni Abdullah'tan, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre kendisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Necid taraflarında bir gazvede bulunmuştu. Dönüşte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteydi.
Öğle vakti ağaçlık ve çalılık bir vadiye geldiklerinde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada istirahat için mola vermişti. Mücahitler istirahat için çevreye dağılmışlardı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Semura denilen bir ağaç altında istirahate çekilmiş, kılıcını da ağaca asmıştı. Birazcık uyumuştu ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizi çağırdığını işittik ve hemen yanına koştuk. Bir de baktık ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında müşriklerden bir bedevi dikilmiş duruyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ben uyurken bu bedevi kılıcımı almış. Uyandığımda kılıç kınından sıyrılmış vaziyette bana seni benim elimden kim kurtarır dedi. Ben de Allah cevabını verdim. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamı cezalandırmamıştı. Yanında oturuyordu. Cabir'in Allah ondan razı olsun başka bir rivayetinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Zat-ı Errika savaşındaydık. Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem bir ağacın gölgesinde istirahat etmesini sağladık. Müşriklerden bir kişi Peygamber Efendimizin ağaçta asılı kılıcını alıp kınından çıkarıp ve Peygamberimize benden korkmuyor musun der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır diye karşılık verir. Müşrik, seni benim elimden kim kurtarır diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah diye karşılık verir. Ebu Bekr el-İsmaili'nin sahih kitabındaki rivayetinde ise müşrik adam Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme seni benim elimden kim kurtarır diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah diye karşılık verir. Cabir, kılıç müşrik adamın elinden düştü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kılıcı aldı ve müşrik adama seni benim elimden kim kurtarır diye sordu. Müşrik adam sen iyi kişilerden ol dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan başka ilah olmadığına, benim Allah'ın Resulü olduğuma şehadet eder misin? Dedi. Müşrik adam, hayır etmem. Lakin size ve size karşı savaşan kavimle beraber savaşmayacağıma sizlere söz veriyorum dedi. Peygamberimiz onu bıraktı. Müşrik adam arkadaşlarına gelerek, ben insanların en hayırlısı kişiden geliyorum dedi. Hadis yetmiş dokuz. Ömer İbnül Hattab'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim demiştir. Eğer siz Allah'a gereği gibi güvenip tevekkül etseydiniz, Allah size de kuşlara verdiği gibi rızık verirdi. Çünkü kuşlar sabahları kursakları boş olarak çıktıkları halde akşam dolu kursakla dönerler. Hadis seksen. Ebu Umara Bera İbni Azib'den, Allah onlardan razı olsun, aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ey filan kişi! Yatağına girdiğinde şöyle dua et: Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. İşimde sana güvendim. Rızanı isteyerek, azabından korkarak sırtımı sana dayadım, sana sığındım. Sana karşı yine senden başka sığınak yoktur. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandım. Eğer bu duayı yapıp yattığın gece ölürsen, fıtrat, iman üzere ölürsün. Ölmez de sabaha çıkarsan, hayra kavuşursun. Değişik bir rivayette de şöyle geçmektedir. Yatağına yatacağın zaman namaz kılmak için abdest alıyor gibi abdest al. Sonra sağ tarafına yat. Yukarıdaki duayı aynen zikrederek böyle dua et. En son sözün bu dua olsun. Hadis seksen bir. Ebubekir es-Sıddık, Allah ondan razı olsun, Abdullah İbni Osman İbni Amir İbni Ömer İbni Kâb İbni Sa'd İbni Teym İbni Mürre İbni Kâb İbni Lüey İbni Galip el-Kureyşi et-Teymi'den, Allah onlardan razı olsun, rivayete göre kendisi, babası ve annesi sahabidir. O şöyle demiştir: Hicret yolculuğunda biz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle mağaradayken tepemizde dolaşıp duran müşriklerin ayaklarını gördüm ve ey Allah'ın elçisi, eğer şu müşriklerden biri eğilip aşağıya bakacak olsa mutlaka bizi görür dedim. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu: Üçüncüleri Allah olan iki kişiyi sen ne zannedersin? Niçin telaşlanıyorsun ya Eba Bekr? Hadis seksen iki. Asıl adı Hint binti Ebu Ümeyye Huzeyfe el-Mahzumiye olan Ümmü Seleme'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evden çıkacağı zaman şöyle dua ederdi: Allah'ın adıyla çıkıyorum. Allah'a güveniyorum. Allah'ım, sapmaktan ve saptırılmaktan, doğru yoldan kaymak ve kaydırılmış olmaktan, haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan, cahilce davranmaktan ve cahillerin davranışlarına muhatap olmaktan sana sığınırım. Hadis seksen üç. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim evinden çıkacağı zaman Allah'ın adıyla çıkıyor. Allah'a güveniyorum. Günahlardan korunmaya güç yetirmek ve ibadette kuvvet bulmak ancak Allah'ın yardımıyladır derse kendisine doğruya ulaştırıldın. Bütün ihtiyaçların yerine getirildi ve her kötü şeyden korundun diye cevap verilir. Şeytan da kendisinden uzaklaştırılır.
Ebu Davud'un rivayetinde şu fazlalık vardır. Şeytan diğer şeytana hidayet edilmiş, tüm ihtiyaçları karşılanmış ve korunmuş kişiye karşı sen ne yapabilirsin ki der. Hadis seksen dört. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında iki kardeş vardı. Bunlardan biri ilim öğrenmek için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir, diğeri de geçimlerini temin için çalışırdı. Bir gün çalışan kardeş ötekini Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme şikayet etti. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de belki de sen onun yüzünden iş buluyor ve rızıklandırılıyorsun buyurdular.